Hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak için çok değerli başkanımız Güney İlçe Belediye Başkanı Mehmet Ali Eraydın'ı sahneye davet ediyorum.
Evet, çok değerli Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı. Bugün başkanlarımız oldukça çok, o yüzden arada unutursam özür dilerim. Şimdiden baştan söyleyeyim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, onurlar verdiniz. Evet, çok kıymetli hemşerilerim. Birileri için sadece bir dükkan diye hitap edilse de bu güzelim Halk Et, gerçekten o kadar büyük etkisi var ki. Merkez Efendi Belediye'miz ilk olarak, burada bu arada Merkez Efendi Belediye Başkanımız Emrah Kara'nın da çok büyük katkısı oldu. Açtıkları Merkez Efendi Halk Et'in sadece emekliye kalan, cebine kalan para iki milyonun üzerinde. Bakın bugün fiyatları yazdık. Emin olun bütün süpermarketlerin altında fiyatlarla yapıyoruz. Yani hem hijyenik bir ortamda, hem temiz bir ortamda, hem de size uygun fiyatlı et sunuyoruz. Birileri bunu anlamaz. Çünkü neden? Ekonominin getirdiği yeri bilmiyorlar. Onların dertleri birilerini tutuklayıp içeri atmak. Başka dertleri yok. Saygıdeğer misafirler, bugüne kadar birçok projeye imza attık. Bundan sonra da atacağımıza kimsenin şüphesi olmasın. Ben birazdan yapacağımız iftar masasında da konuşacağız. Bu halk etimiz hem ilçemize istihdam sağlayacak, hem gerçekten ilçemize, yani düşünün o kadar ilçe var. Başmakçı Belediyesi beş bin nüfuslu, dört tane kasap var ama ilçemizde ne yazık ki bir tane kasap yok. Şimdi biz burada projeleri yaparken insan ihtiyacına göre hizmet yapıyoruz. Bizim derdimiz esnafın işine engel olmak değil. Bizim derdimiz yapılan işe, yapılan aşa su katmak değil. Gerçekten insan ihtiyacını, burada insan ihtiyacını karşılamak istiyoruz. Bakın kent lokantasını açtık. Neden açtık kent lokantasını? Çünkü ilçemizde gerçekten sulu yemek yapan lokantamız yoktu. Ve bugün de buraya ilçemizin en büyük ihtiyaçlarından biri olan kasabı getirdik. Ve bu kasap, şunun da size müjdesini vereyim. İlçemizde lokantayla tost, ızgara salonu gibi esnaflık yapan es-, esnaflarımıza indirimli olacak. O yüzden bunun da şimdiden müjdesini vereyim.
Bu kasabımız ilçemize, halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve sözü Büyük Başkanımız, babamız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'na bırakıyorum.
Eyvallah Sayın Başkanım da ben de ene, bugün enerji yok yalnız. Hazır? Evet. Öncelikli olarak tabii bu kadar güzel belediye başkanımız bir arada, ilçe başkanlarımız var, il başkan yardımcımız aramızda. Bu güzel annelerimiz bizimle beraber, bu güzel kardeşlerimiz, dostlarımız, abilerimiz bizimle beraber. Bu anlamda muhtarlarımız bizimle beraber. Bu güzel günde gerçekten de beraber olmak bizim için de ayrı bir mutluluk kaynağı. Her zaman söylediğimiz gibi biz bir projenin maddi boyutunun büyüklüğünün ötesinde yapılan projelerin o ilçenin, o ilin ihtiyaçlarına, o ilde yaşayan insanların dertlerine deva olup olmadığına bakıyoruz. Biz her zaman seçim başından beri, daha adaylık sürecinden beri Mehmet Ali Başkan'ın ısrarla burada bir kasaba olmadığını, insanların gerçekten bu anlamda bir zorluk çektiğini hep söylerdi. Bugün de gerçekten bu ihtiyaç önceliği içerisinde bununla beraber yolculuğu yapıyor olmak da bizim açımızdan önemli. Tabii birçok şeyi de beraber başarıyoruz bu şehrin ihtiyaçları noktasında. Tarımıyla, turizmiyle, hayvancılığıyla ayağa kalkan bir şehri yaratma noktasında da el birliğiyle mücadele ediyoruz. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Kim tarımla, toprakla fideyi buluşturmak istiyorsa, kim bu anlamda hayvancılıkla iştigal etmek istiyorsa tamamının yanında olacağız. Hep beraber bu yolculuğumuzu büyüteceğiz. Tabii bu yolculuklarımızı yaparken, bu yolculuklarımızı büyütürken aslında en büyük ihtiyaçlarımızdan biri de güven veren bir ülke, güven veren bir toplum olmamızı sağlamamızdır. Artık insanların sadece ortak paydalarında buluşabildiği ve toplumun sadece ikiye ayrıldığı, artık siyasi fikirlerine göre değil, namuslularla namussuzlar diye ikiye ayrıldığı, yetim hakkı yiyenlerle yetim hakkı yemeyenler diye ikiye ayrıldığı, boğazından haram lokma geçenlerle geçmeyenler diye ayrıldığı bugünlerde artık bizim aramıza kimsenin nifak tohumu sokamayacağını da herkesin bilmesini isterim. Kardeşim güzel bir günde güzel şeyler söylemek isterdim ama bunları hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tesisimizin de Güney'e hayırlı olması dileklerimle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun hepiniz. Gel, bak bakalım bak. Bak bak, bak orada resmi çekeceğiz.
Evet.
Evet. Başkan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkan Yardımcım, hem Afyon'dan hem Uşak'tan hem Manisa'dan gelen belediye başkanlarımız, ilimizin hemen hemen bütün ilçelerinden buraya gelen değerli belediye başkanlarım, muhtarlarımız, değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Evet, bu yıl yine geleneksel olan iftar yemeğimizi devam ettiriyoruz. Çok fazla söz uzatmayacağım ama şunu söyleyeyim.
Göreve geldiğimiz günden beri en büyük savunduğum şey, tabii ki bizler birer siyasi parti altında geldik ama göreve geldiğim gün ben siyasi parti rozetini çıkardım. Artık ay yıldızlı Türk bayrağımı yakama taktım ve o günden sonra bütün Güneyli hemşehrilerim benim için aynı mesafede ve bugünkü birlikteliğimiz, bugünkü beraberliğimizin temellisi bu. Ve biz bunun bu topraklarda fidanını dikip nice yıllar yaşatması temennisiyle birliğimiz ve beraberliğimiz devam olsun diyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Allah nicelerine kavuşturmayı nasip etsin. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun diyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Beraberiz. Gerçekten bu ayın manevi değeri içerisinde de hep beraber de birliğimizin, barışımızın, kardeşliğimizin daim olduğu, ülkede ayrışan yönlerimizin değil birleşen yönlerimizin ön plana çıkması, toplumumuzun güzel, keyifli günlere ulaşması dileğiyle hepinizin Ramazan'ını kutluyorum. Tuttuğunuz oruçlarımız kabul olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'ım dualarımızın kabul ve makbul olması için, ölmüşlerimizin ruhlarının şad ve mestur olması için, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşların da ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.